Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle pes 13 oynuyorum. Sen bu tarafa geç, ben bu tarafa geçeyim. Daha şey olur. Takım seçme ekranındayız. Şimdi rastgele ya istediğimiz takımı seçeceğiz. Kardeşim seç takımını. Ben şuradan takımlar. Onun 3'e basacağım seçtiğim zaman. Bu arada çoğu şey 2013 kadrosundan ama tek bir değişiklik var. Fenerbahçe'ye Ronaldinho getiriyor. Sadece o var. Bunu mu seçeceğim?
Hı?
Bunu şu var senin.
Hı hı.
Brezilya. Neymar da burada da. 3'e basacağım.
Hı. Hı.
Tam derbi yapalım. Barcelona'yı mı neyi seçiyorsun? Real'ı mı seçiyorsun? Bunu mu? İyi bir şey mi istiyorsun? Bak bu iyi. Onu mu seçeceğim? Tamam, ben de Barcelona seçeyim. Real Barça derbisi yapalım. Niye 3'e bastın hemen?
Hı.
Neyse tamam, başlayalım. Tamam, senin kalem bura.
Hı.
Başla. Ya Steam'i sildim. Öyle düzeldi de kontroller. Sen ne yapıyorsun? Steam'i sildim, öyle kontroller düzeldi ama oyunlar gitti.
Hı.
PES 16, PES 17 falan.
Hı?
Onları geri yükleyeceğim.
Hı?
Onları geri yüklemem gerekiyor.
Ben de Ronaldo var.
Tamam, bende de Messi var.
Ya ben nereye atıyorum?
Offside.
Nereye atıyorum ben?
Ben bir değişiklik uygulayacağım.
Ha, bende de mi var?
Aha.
Bugün Perşembe mi Cuma mı?
Perşembe.
Bir şey diyeceğim. Ronaldo hangisi? İyi, ben buradayım.
Adriano var. Sol bek Adriano'yu koyuyorum.
Tamam.
Kötü biri yok zaten. GF var mı? GF, GF.
Ronaldo.
81.
Ronaldo geçiyor.
Ha, Villa var 87.
2'ye bas.
Ne?
2. Tamam.
Teşekkür ederim. Pas at. Pas.
Skor tahminlerinizi yorumlara yazın bu arada.
Oradan atılır mı be?
PES 17 gibi değil burada. İstediğin yerden şut çek.
Alo?
Çalım yapıyorum.
Çift
Abi.
Aferin oğlum.
Başla başla.
Ama bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir kere daha Minecraft'ta da ben video çekeceğim. Tamam mı?
Devam et. Arkadaşlar istediğiniz oyunlar varsa söyleyin. Yorumlara yazın, o oyunları da çekelim. Kardeşim de bir şey diyecek. Söyle.
Hı?
Söyle. Söylesene.
En sevdiğiniz yorumları yorumlara yazın.
En sevdiğiniz oyunları yorumlara yazın diyorlar ve gol. Gol. Ağlama. Ağlama.
En sevdiğiniz
Cesc Fabregas. Söyleyeceksen düzgünce söyle.
Hı?
Düzgünce söyle.
Yani.
Tamam başla. Cesc Fabregas. Düzgünce oyna bak. Videodan önce nasıl oynuyordu, şimdi nasıl oynuyor. Videodan önce 2-2 kaldık. Maçlar ve 5 dakikalık yaptım bu arada.
Ay bu benim normal oynayışım.
O zaman iyi oynayışını yap. Kaleye Diego Lopez koymuş. Ben olsaydım alırdım Casillas'ı. Bu arada Villa uzaklardan girmedi. Cesc Fabregas. Cesc Fabregas. Villa dışarıya. Bu arada dünkü Fenerbahçe Benfica maçı 0-0 bitti. Aşırı kötü bir maç oynandı ya. Hiç memnun olmadım o maçtan.
Teşekkür ederim kanka. Teşekkür ederim.
Di Maria. Di Maria dışarıya.
Gene oldu ya. Oluyordu ya.
Üstteki beyaz çizgi gitmiyor videoyu açınca. Videoyu açınca beyaz çizgi geliyor.
Steam'i silmek zorunda kaldım çünkü Steam varken kontroller farklı oluyor.
Senin hangisi?
Steam'i sildim ama bütün oyunlar gitti. Tobacco Shop falan. Onların da videosunu çekeceğim. PES 13 işlemi yaptığımda Steam'i sileceğim. PES 13 yapmadığımda da şey yapacağım işte. İstediğiniz oyunlar varsa söyleyin. Onları da oynarım. İyi pizza, güzel pizza. Sonra internet kafesinde 2 falan.
Bitti mi? İkinci yarı mı?
İkinci yarıya başlayalım. 3 at. Tamam, şimdi burası senin kalın.
Sen o kaleyi söyle, ben zaten ikinci yarıda anlarım ya bu yarı.
Hı hı. Hı. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo ben.
Benzema. Pası geçmedi. Puyol şimdi pası geçmedi. Sergio Ramos.
Sergio Gol olacaktı ama. Gol olacaktı ama.
Benzema. Bence çok kötü bir şut. Neyse hadi başlayalım ya. Şu golleri atayım artık, sen çok anlarsın.
He abi. Neyse çakmaklaşmıştım sana. Oo, iyi gittim ama. Yes be, tutamadım.
Sen tutam sen dışarı atma sonra.
Evet.
Xavi. Hadi başla Yusuf.
Benim kalecim senden ama.
Hadi başla başla. O zaman şey olmasın. Arkadaşlar bu oyunları nereden yüklediğimi sorarsanız da ona göre de bir video çekiyorum. Pike yapma Ronaldo dışarıya.
Ya ama vuracaktım ya.
Bırak şutu.
Select. Atıyorum işte. Hay.
Hadi hadi ikiye bas.
İki mi?
Hı hı.
<gasps>
İkiye bas, ikiye bas.
Hayır ya.
Sen yapamadın. İki, select. Arkadaşlar, gamepad'imizin markası da Frisbee. Reklam yoktur.
Ama tam geliyordum ya üstüne.
Alves, Dani Alves yapma Dani Alves.
Evet, çok güzel be.
İlk videoda mikrofon sıkıntılı olabilir. Özür dilerim yani ilk video için.
Hayır.
Iniesta. Andres Iniesta. Iniesta. Iniesta çekti. Iniesta. Allah'ım gol. Gol.
Kulaklık düşerse babasını görür ha. Sıkı.
2-0.
Burada. Şey orayı.
Hadi başla. Dışarı.
Evet, bitti mi? Bitti mi?
Bitti herhalde. Üçe bas. Evet bitti. Üçe bas. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>